Gelin bu başlıkları ele alalım ve bugün bizlere Ata Portföy Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin eşlik ediyor. Batuhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. Günaydın.
Günaydınlar. Borsa İstanbul'a başlayalım isterseniz. on bin seviyesinin altındayız. Bu seviyeleri nasıl yorumlamak gerekiyor? Hangi seviyeler daha kritik? Yılı çünkü on binden kapatabilir miyiz diye son günlerde konuşuyorduk. Bunu hala değerlendirecek miyiz?
Şimdi e, piyasalara baktığımızda aslında Amerikan seçimlerinden sonra düzenli güzel bir artış e, yakaladık. sekiz bin beş yüz puanlardan on bin iki yüz elliye kadar piyasa e, bir ay içinde neredeyse soluksuz bir düzeltme yapmadan e, yükseldi. E, bu sırada tabii destekleyici birçok haber de e, geldiğini söyleyebiliriz. E, baktığımızda e, bizim piyasamız açısından e, bankaların e, enflasyon muhasebesi e, uygulamayacak olması pozitif karşılandı. E, çünkü enflasyon muhasebesi biraz kafa karışıklığı yaratıyor e, ve e, sektör açısından e, en iyi beklenti iki bin yirmi beşte bankacılık sektörü, Merkez Bankası faiz indireceği için e, karlarının artacağı aşikar. E, ancak merk-, e, enflasyon muhasebesi uygulansaydı aslında görmeye alıştığımız karlardan diğer şirketlerde olduğu gibi daha düşük seviyede karlar görecektik. Bunun uygulayacak, uygulanmayacak olması da piyasaya destek e, verdi açıkçası. E, bir takım, e, şi-, bazı şirketlerde gerçekten, e, Temmuz ayından beri çok ciddi düzeltmeler vardı. Yani bizim beklentimizin ötesinde yüzde, e, büyük, e, BIST elli şirketlerinde yüzde kırklara varan düzeltmeler vardı. E, onun da tepkisi, e, oldu. E, ancak, e, yavaş yavaş tabii bunu biraz sindirmeye çalışıyor piyasa. E, ben, e, açıkçası, e, seneye, e, dokuz bin altı yüz ile on bin iki yüz arasında bir yerde kapayacağımızı, e, düşünüyorum. E, tekrar bir son iki haftada sene sonu rallisi yaşamamızı, e, sebep olacak net bir faktör görmüyorum burada açıkçası. E,
Batuhan Bey, iki bin yirmi beşe baktığımızda oradaki acaba temayı nasıl yorumlamak gerekiyor? Yeni yılı değerlendir, bu yılı nasıl tamamlayacağımızı değerlendirdik. Yeni yıla dair beklentilerimiz nasıl şekilleniyor?
şimdi en büyük tema tabii ki faiz indirimleri iki bin yirmi beş yılında.
Hı hı.
E, bunları ilkini büyük bir ihtimalle gelecek hafta son P P K toplantısında görüyor olacağız.
Ve yavaş yavaş parasal sıkılaşmada bir gevşeme göreceğiz. Ama ben genel olarak Merkez Bankası'nın sıkı duruşunu devam ettireceğini düşünüyorum açıkçası. Toplamda piyasa konsensus olarak yirmi puanlık, yani yüzde ellilerden yüzde yirmiye, yüzde otuzlara gerileyen bir politika faiz patikası öngörüyor önümüzdeki sene. Bu tabii ki nispeten bir rahatlama sağlayacak. Ama tabii ki tüm bunlar olurken aynı zamanda enflasyonun da ne kadar hızlı aşağı gelecek, gelecek olması önemli bir faktör.
Hı hı.
Burada da baktığımızda biraz önce siz de paylaştınız. Ekonomi takımı açıkçası seçimlerden sonra, genel seçimlerden sonra iki bin yirmi üçteki başarılı bir para politikası uyguladı ve yüksek faiz ortamının faiz enflasyonu düşürmede yapabileceği ve başarabileceği noktalara biz ulaştık. Yalnız biz maliye politikasında çok fazla adım atmadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
E, tabii ki depremin e, hala e, bütçeye yansıttığı bir takım e, ekstra harcamalar e, da var. E, yalnız bence e, bizim de enflasyonu ciddi şekilde kalıcı olarak düşürmemiz için e, daha sıkı bir bütçe politikasıyla devam ediyor olmamız gerekiyor. Piyasa bence bu tip bir gelişmeye ya da bu tip bir haber akışına da pozitif tepki verecektir diye düşünüyorum.
E, Suriye'deki geçtiğimiz hafta sonu gerçekleşen, önceki hafta sonu Suriye'deki gelişmelerin ardından yeni haftaya başladığımızda özellikle çimento, inşaat sektörleri tarafında, hisseleri tarafında ciddi bir hareketlilik görmüştük. Çünkü bölgenin yeniden inşası Türkiye'deki şirketlere yarayacak beklentisiyle birlikte. Şimdi tabii buradaki gelişmelerin o ilk ani fiyatlamanın ardından bir miktar törpülendiğini izledik ama dün de Trump'ın açıklamaları vardı. Bunu şu anlamda sormak istiyorum. Trump'ın açıklamaları genel anlamıyla e, Suriye'deki işin arkasındaki güç Türkiye, Erdoğan çok güçlü ordu inşa etti gibi başlıklarıyla aslında e, önceki döneminde hatırladığımız o mektupların, o tweetlerin dışında daha pozitif söylemler görüyoruz. Borsa acaba buradaki söylemleri de pozitif fiyatlayabilir mi? Çünkü Trump'ın yeni başkanlık döneminde Türkiye-Amerika ilişkileri ne yönde şekillenecek? E, bu da merak konusu olmuştu ve başkanlık seçimlerinden sonra da hacimlerde de bir artış izlemiştik. Zamansallık olarak tabii orası biraz denk mi geldi bir soru işareti ama burayı da değerlendirelim isterseniz.
Tabii Trump enteresan bir lider. İkinci dönemine çok daha önemli dersler çıkarmış olarak başladığını görüyoruz.
E, açıklamalarıyla açıkçası hem e, global konjonktürde, yani birçok e, jeopolitik olayı çözme konusunda proaktif olacağı e, ama öncelikli olarak e, Amerikan ekonomisini, hani Amerika'yı tekrar büyük yapalım e, ya da muhteşem yapalım e, söyleminin arkasında da e, çok daha hızlı bir şekilde dolduracağını ben tahmin ediyorum. E, gerçekten e, tüm e, alacağı önlemler e, Amerikan ekonomisinin daha da hızlı büyümesine e, yardım edecekmiş gibi e, gözüküyor. Dün e, de siz de takip etmişsinizdir. E, dünyanın en büyük e, yatırımcılarından SoftBank'in C E O'su yüz milyar dolarlık bir yatırım yapacağı konusunda e, bir açıklama yaptı Trump'ın eşliğinde.
Hı hı.
O konuşmada bile e, yüz milyar değil iki yüz milyar yapmanı beklerim senden diye e, tam bir iş adamı mantığıyla e, destekleyici e, açıklamalarda bulundu. Şimdi biraz önceki Suriye konusuna gelirsek, e, tabii ki Suriye'de e, her şey daha çok taze. E, dengeler nasıl kurulacak e, önümüzdeki dönemde onu görüyor olmamız lazım. E, birçok oyuncu var. E, orada İsrail e, Golan Tepelerinde bir takım toprakları aldı. Genel olarak orayla ilgili bir rahatsızlık olduğunu e, görüyorum. E, oradaki dengeleri biraz görmek lazım ama her şeyin ötesinde işin biraz ekonomisine de baktığımızda e, Suriye çok fazla kaynağı olan bir ülke değil. Petrol var ama petrol şu anda e, merkezi hükümetin ulaşabileceği bir bölgede değil maalesef. Yani tüm bu işin finansmanı, yeniden inşası ne kadar hızlı olacak? Tabii ki e, mültecileri barındıran ülkeler eğer Suriyeli mülteciler ülkelerine dönerse destekte bulunacaklarını söylüyorlar. Yeniden inşası için kaynaklar e, ayrılacaktır. Ama biraz onu biraz e, hızlı satın aldık diye düşünüyorum ben. E, biraz daha matematik orada ortaya çıkarsa uluslararası yardımlar vesaire e, konusunda e, tabii ki Türkiye bence burada e, en önemli oyuncu olacaktır e, ülkenin yeniden inşası konusunda. Bir de şu önemli bence bizim için, e, Suriye kadar hatta daha önemli olan, e, dün yine Trump'ın konuşmasında e, özellikle Ukrayna-Rusya savaşının bir sona erdirilmesi konusunda hızlı bir gelişme olabilir diye tahmin ediyorum ben Trump yirmi Ocak'ta e, görevi devraldıktan sonra. Eğer orada bir ateşkes ardından e, bir sonuç e, elde edilirse e, bence e, Türk şirketlerinin zaten orada hali hazırda varlık, varlığı olan Türk şirketler var e, açıkçası.
Hı hı.
E, Türkiye açısından e, özellikle Ukrayna'nın yeniden inşası bence çok daha önemli fırsatlar barındırıyor diye düşünüyorum.
Dışarıdaki resme biraz daha odaklanmak istiyorum ben. Avrupa'nın içinde olduğu ekonomik sıkıntıları bir süredir zaten değerlendiriyoruz. Birçok yerde okuyoruz, verilerinden takip ediyoruz. Şimdi orada bir erken seçim de gündemde ama genel anlamıyla siyasi krizin yanında bir bütçe, ekonomik daralma gibi gündemlerle de karşı karşıya. Üzerine bir de Trump faktörü var tabii Avrupa'nın karşısında. Bu açıdan baktığımızda oradaki daralma, oradaki sıkıntılar bizim ihracatçı şirketlerimizi elbette negatif etkiliyor. Bu seyrin de etkisinin iki bin yirmi beş yılında artmasını bekler miyiz yoksa bu görünüm devam edecek mi? Oradaki resme baktığımızda bize yansımasını nasıl yorumlamak lazım?
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi aslında iki bin yirmi beş yılında bizim için beni en çok endişelendiren Avrupa'nın durumu. En önemli ticari partnerimiz. Hem bir siyasi karmaşa var ayrı ayrı tüm ülkelerde. Ama dün de en son Almanya bir erken seçim kararı aldı. <clears throat> Ama onun dışında yapısal bir takım sorunlar var. Özellikle son iki senede ortaya çıkan ama aslında hazırlanışı bir son yirmi senenin içinde olan konular. Bu da Avrupa, özellikle Almanya, Çin'e çok önemli ihracat yapıyordu. Bunun arkasında ucuz Rus enerjisini kullanması vesaire vardı. E, ama bu dönem içinde e, Çin e, çok daha atak e, olarak kendi Avrupa'ya ihracatını artırmaya başladı. Özellikle otomotiv sektöründe vesaire. O yüzden orada birkaç sene sürecek e, yapısal e, ve sıkıntılı bir durum görüyorum açıkçası. E, bunun da zaten Euro'nun zayıflamasında e, yavaş yavaş görüyoruz. E, bizim açımızdan önemli. Evet, biz kendi bir Türkiye'nin hikayesi olacak, e, iç piyasanın yavaş yavaş canlanmaya başlaması konusunda. E, ama zaten e, T L'nin değerli olmasından şikayetçi olan ihracatçılar için bir de üstüne zayıf talep eklenince bence Avrupa çok yakından takip etmemiz gereken sıkıntılı bir konu olarak karşımıza çıkıyor Türk şirketleri için.
Son olarak yurt dışına Amerika tarafıyla devam edelim isterseniz. Orada da bu hafta Fed'in faiz kararı takip edilecek. Tabii bu haftaki toplantıda evet yirmi beş baz puanlık indirime gideceğini piyasa tarih yaklaştıkça daha da yüksek bir ihtimal veriyor. Ama iki bin yirmi beş beklentilerine baktığımızda orada sanki büyük bir soru işareti var. İşte artık yakın zamanda başkanlık koltuğuna oturacak yine Trump faktörü. Bunun etkileri ne olacak? iki bin yirmi beşte projeksiyonlar ne yönde şekillenecek? Piyasa biraz daha sanki burayı takip edecek gibi. Buraya dair nasıl bir yorumda bulunmak mümkün?
Şimdi piyasalar her şeyi çok önceden fiyatlamayı e, sev- seviyor. Daha önceden bir öngörüsü oluyor. Ben e, geçen seneki e, faiz beklentilerine baktım. E, iki bin yirmi dört sonunda ne olur diye.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi üç aralığındayken e, faizlerin üç yetmiş beşe inmesi öngörülüyormuş. Yani çok büyük bir iyimserlik varmış faizlerin e, düşüşü hakkında. E, ama gelebildiğimiz yer e, baktığınızda işte dört buçuklara kadar e, geriledi faizler. dört buçuk dört yetmiş beş e, bandına e, geriledi. Şimdi de bir yetmiş beş baz puanlık iki bin yirmi beşin tamamı için bir öngörü var, e, önümüzdeki sene. Tabii buradaki e, faktör aslında Amerika e, enflasyonu düşürmede iyi bir yol kat etti. iki bin yirmi iki Temmuz'da yüzde dokuz nokta iki idi, e, manşet e, tüfe. E, iki nokta yedilere kadar e, geriledi. E, bundan sonra daha yavaş bir düşüş e, olacaktır. Ama Trump'ın politikaları özellikle e, Çin'e uygulamayı düşündüğü, Avrupa Birliği'ne uygulamayı düşündüğü, e, yüksek gümrük, e, tarifeleri acaba enflasyonist baskı yaratır mı endişesi, e, var açıkçası. E, o yüzden iki bin yirmi beş enteresan bir yıl, e, olacak. E, ben de, e, e, yetmiş beş baz puanın üzerine indirmekte, e, Fed'in, e, çok fazla nedeni olmayacakmış gibi düşünüyorum. E, çünkü enflasyon biraz daha, e, şu andaki bulunduğu seviyelerde kalabilir, e, sinyallerini veriyor. Özellikle üfe tarafına baktığımızda Amerika'da.
Şunu da merak ediyorum Amerika'yı konuşmuşken, tahvil faizlerinin genel anlamıyla dört buçuk seviyelerinin üzerine çıkması piyasada bir e, yön değişikliği olarak yorumlanır şeklinde düşünülüyor. Bu seviyeye nasıl yaklaşıyorsunuz? Böyle bir ihtimalde çok uzak değil gerçi şu anki fiyatlamaya da baktığımızda ama.
Şimdi tabii Amerika'ya baktığımızda Amerika'nın genel toplam borçluluğu çok yüksek gözüküyor. E, bu yükselen faiz oranlarıyla birlikte onların da, e, ödedikleri, e, faiz, e, miktarı oldukça bütçeyi zorlar hale, e, geldi. E, tüm bunların da önümüzdeki dönemde <clears throat> Amerikan varlıklarına, Amerikan borçlanma varlıklarına olan talebi, e, düşürmesi ve işte bununla birlikte tabii ki, e, yatırımcıların bu varlıkları almak için isteyecekleri faizlerin yükselmesi, e, bekleniyor. Bu olasılığı tabii ki dört buçuğun üzerindeki bir hareket, e, açıkçası, e, bence, e, piyasalar için sıkıntı oluşturmaya başlar.
Hı hı.
Şu anda piyasanın, e, göz ardı ettiği faktör, e, Faiz oranları yükselirken bir yandan da varlık, diğer varlık oranları da yükseliyor. Amerikan piyasası yine bir sene daha e, tüm dünyadaki en iyi performans gösteren piyasa. Baktığınız zaman global piyasalarla e, olan değerleme farkı çok ciddi açıldı. Ama biz her sene sonu bunu konuşuyoruz ve her sene Amerika piyasası e, en iyi performans göstermeye devam eden piyasa olmaya devam ediyor açıkçası.
Evet. Batuhan Bey, çok teşekkür ediyoruz katılımınız ve aktardıklarınız için. Dönüyorum.